Rabbimizin arzı, onun nimetleri sadece bir tane değil ki. Sadece bir tane değil ki. Hesapsız, sayısız çok. Onun saf insanı tamamlayan kelimeleriyle onun arzında düşünün sakince. Ondan zihninizi düzen, düzenlemesini isteyin. Boşaltmanız gereken karışıklıkları, kuruşuklukları gidermesini isteyin. O giderendir katından. Karışıklıkları gideren. Övgüler olsun sana ya Rab. Övgüler olsun sana ya Rab. Bize yolunu öğret. Bize yordamını öğret. Bize yasanı öğret. Ki senin güzelliklerine doğru yol tutalım. Neşe içerisinde, coşku içerisinde sana koşalım. Elçinle, doğrularla yoldaş olalım. Övgüler olsun sana ya Rab. Övgüler olsun. Bilmediği halde bildiğini zanneden, çıkmazlar içerisinde debelenenlerin hali ne kötü. Biz onlardan beriyiz. Bizi kurtar. Bizi kurtar. Senin güzelliğin, senin yasan, senin ilkelerin ne eşsiz hazineler, ne eşsizdir.
Bizi armağanlarından mahrum etme ya Rabbi. Övgüler olsun sana. Egemen olan, üstün olan, hakim olan sensin ya Rab. Egemen olan, üstün olan, hakim olan, hakem olan sensin ya Rab. Övgüler olsun sana. Övgüler olsun.